Merhaba arkadaşlar, iyi misiniz, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve ben iyiyim. Evet arkadaşlar, bugün önceki videomuzda piyonu anlatmıştım arkadaşlar ve bu sefer atı anlatacağım. Evet. Hemen ata başlayalım. Arkadaşlar, at şeylerde oluyor. Ee, G bir karesinde ve B bir karesinde arkadaşlar. Dur bir. Siyahlarda da hemen onun karşısında oluyor arkadaşlar. Evet. Atların normal dizilişi budur. Ancak şöyle bir durum var arkadaşlar. Atlar böyle L şeklinde gider. Bu şekil veya bu şekil veya bu şekil. Size böyle oklarla gösterecek olursam tak, tak, tak. Tabii arkadaşlar diyelim önünde böyle piyon var. Tamam mı arkadaşlar? Böyle piyon var. Ama atın şöyle bir özelliği var arkadaşlar. At her türlü taşın üstünden geçebilir. Ama şöyle bir şey olmuyor. Bakın buraya böyle gidebilir. Buraya gidebilir. Buraya gidebilir. Oklar gösterecek olursam önceki gibi. Ve her şeyin üstünden geçebilir. Ancak bakın diyelim bu böyle geç, geçti ya arkadaşlar. Bunu böyle yemiyor. Yani bu böyle yok olmuyor arkadaşlar. Ancak diyelim şurada bir tane fil var arkadaşlar. Hem bakın. Hem bunu fili yiyor. Bakın hem de taşın üstünden geçiyor. Evet. Yani yine tahtayı temizleyelim. Arkadaşlar. Mesela diyelim atın şöyle çok hoş bir yanı vardır arkadaşlar. Şah burada diyelim. Tamam mı? Vezir de tam olarak nerede olsun? Şurada diyelim. At da nerede olsun? Burada diyelim. Ve sıra beyazda. Evet arkadaşlar. Sırada beyazdı. Ha diyelim beyazın da şahı burada arkadaşlar. Bu, bu, pozisyon, bu pozisyondan devam edelim. Bilgisayara karşı dedik mesela. E, tamam anladım ha. Bunu da dedim.
Mesela arkadaşlar böyle ya. Bu arada bu benim kendi hesabım arkadaşlar. Bakın bu şekil. Bunu böyle aldınız, götürdünüz, götürdünüz. Buraya koydunuz diyelim at. Bakın, bakın gitti kaçtı bakın. Şu an bilgisayar kendisi oynuyor. Bakın gitti kaçtı. Ancak böyle gidip de istediği bu taraflarda falan gidebilirdi. Ama kaçtı. Evet, buraya geldi. Ve peki ya hani böyle ya. Hani bu şekilde ya. Bu böyle vezir, veziri oynayamıyor arkadaş. Çünkü hani şah da çekmişiz ya. Şah kendisini korumak için kaçıyor. Ve kaçınca da ne oluyor? Gidiyoruz bunu yiyoruz. Ki zaten arkadaşlar şöyle bir durum da var. Bakın. Dur, analiz tahtası değil de tahta yapıcıyı hemen tekrardan açalım. Hemen tahtayı temizleyelim. Arkadaşlar bir de şöyle bir durum var. Diyelim bir şah, at veya şah. Arkadaşlar bu çeşit bu şekilde mat olmuyor arkadaşlar. Ya istediğine oyna. İster böyle şah gitsin en köşeye. Atı da böyle bir şekil gel şah çek falan. Hiçbir türlü mat olmuyor. İlla ki bir tane kaçacak yeri oluyor. Ancak iki atlı mat oluyor arkadaşlar. Ki zaten oyunda sadece iki tane at var. Mesela bu at da geldi mesela. Burayı tuttu. Burada gel şah çekti mesela. Bu da gitti buraya kaçtı. Bu gitti buraya geldi. Böylece mat yaptı. İki atla olur veya iki fille olur. Ancak böyle tek at veya tek fille olmaz arkadaşlar. Fili niye örnek verdim bilmiyorum. Bunu bir sonraki videoda anlatacaktım da neyse. Evet arkadaşlar. Hemen atı alalım. Hemen atla size anlattıklarımın üstünden böyle bir hemen geçelim. Evet, at. Taşların. Bir dakika arkadaşlar, size şöyle değişik şey yerlerde göstereyim. Böyle diyelim. Ardından bir atı da şöyle göstereyim. Ardından bir atı da şöyle göstersem. Şuraya gitsem bir vezir, şuraya gitsem bir siyah vezir, buraya gitsem bir şah. Ardından burada da işte okları göstersem. Burada da gitsem şöyle göstersem.
Evet abi, şimdi size böyle bir anlatayım. Evet, size anlattığım konularda hemen böyle bir üstünden geçeyim. Bir de arkadaşlar şunu da size göstereyim. At illaki böyle düz gitmek zorunda değil piyon gibi. Ee, şey de gidebiliyor bir geriye doğru. Bu arada piyona size şunu söylemeyi unutmuştum arkadaşlar. Piyon geri gidemez arkadaşlar. Sadece ileri gider. Evet. Bu bilgiyi de burada size vereyim. Eksik bilgi olarak sizde kalmasın. Evet, at böyle istediği kadar geriye gider. İster yine yeni eski yerine gider. İster yine hatta eski yerine gidip de tekrardan geri döner. Durun bir. Hı. Hı. Geri alıyorum arkadaşlar. <laughs> Evet, bunu da size gösterdim. Evet arkadaşlar, şimdi konulardan geçelim. Şimdi at ve piyonlar. Evet, size ne söylemiştim? At gidip de şu, bak şu mouse'u göstermeye yere bakın. Şu üst, hem piyonların üstten geçip de hem de taş yiyebilir arkadaşlar. Evet, ancak bunu yiyemez. Şunu yiyemez. Böyle geçtiği zaman. Veya burada, buraya doğru gelip de bunu yiyemez arkadaşlar. Evet. Bunu size gösterdim. Gidiyor yiyor. Veya bir de arkadaşlar hiçbir taş kendi beyaz, mesela beyaz taş beyaz taşı yiyemez. Veya siyah taş siyah taşı yiyemez arkadaşlar. At istediği gibi gider. Hatta şunu size şu şekilde gösterebilirim. Şunu sil. Bunu gel buraya koy. Şöyle de gösterebilirim arkadaşlar. Tabii şuralara da gidiyor da. Bir dakika. Bir dakikanızı rica ediyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. At normal böyle her taraf açıkken bu şekilde bir andır. Hani böyle ninja atar ya, tak tak. Ah, bir dakika. Eh, kırılmadı iyi. E, tak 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 her taraf disk atar gibi arkadaşlar. Bu şekil. İşte üstünden geçiyor arkadaşlar. Yem yiyor. Hem de arkadaşlar böyle çatal durumu var. Böyle şah çekti ya arkadaşlar size. Böyle kaçtı. Hemen biz oyun en değerli taşı olan veziri yedik. Evet arkadaşlar. Böyleydi.
Bir de size saf bir etkinlik olsun diye bir de şöyle bir şey yapalım. Atı koydum. Önce, önceki piyonlarla anlattığımda size bunu söyledim bilmiyorum ama büyük ihtimalle söylemişimdir. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Gelin gösterelim. Böyle sürer. Diyelim bu da gitti böyle sürdü. Bu gitti böyle sürdü. Bu gitti böyle sürdü. Sen gittin at sürdü. At sürdün. O gitti at sürdü. Sen gittin buraya kaçtın. O geldi bunu sürdü. Yok, yok onu sürmez ki, niye sürsün? O da geldi mesela şu, şu bunu yedi diyelim. Sadece böyle göstermelik yapıyorum arkadaşlar. Buraya gel. Yok, buraya niye gelsin? Gitti bunu yedi arkadaşlar. Sonradan gitti bu gitti bunu buraya geldi. Gittik atı oynadık. O gitti buraya geldi. Yedi. Gitti sürdün. O gitti sürdü. Sen gitti sürdün. Bakın burası önemli. Bakın girip de böyle bencillik yapıp da hadi ben bunu süreyim demeyeceksiniz arkadaşlar. Bakın. Piyonla ya bunu yiyeceksiniz ya da atla, ki burada zaten piyonla yersiniz arkadaşlar. Eğer hayır bakın piyonla yemeyeceğiz. Piyonla mı yiyeceğiz arkadaşlar? Hadi size sorun. Piyonla mı yemeliyiz? Bakın rakibin hiç oynayacak taşı kalmadığı için pat olur eğer piyonla yersin. O zaman neyle yapacağız? Yani neyle yiyeceğiz? Tabii ki de atla yiyeceğiz arkadaşlar. Atla yiyeceğiz ki bunu sürdü, sürecek. Gideceğiz işte vezir çıkacağız. Bu şekilde. Gittik vezir. Bunu mu yedi? Dur hemen şunu hemen vezir yapayım. Heh. Kafamız karışmasın. Hadi gitti buraya. Hadi diyelim gitti yemedi sürdü. Geldi buraya. Hadi diyelim gitti yedi. Sen de gittin onu yedin. Heh. Evet arkadaşlar bu şekilde bitiyor. Evet bu da böyle bir tür etkinlikti. Şu anda <laughs> bilgisayara karşı oynayınca olmuyor. Bir ara eğer arkadaşımla böyle ve arkadaşımla maç yapma diye bir seçenek de var arkadaşlar. Bu Lichess'te. Size de tavsiye ederim. En başa bir gidelim. Bir dakika arkadaşlar. En baş değil de. Bakın. Buraya gidelim. Gitti ya. Yedik. Ardından gidelim. Buralara.
Kapa. Arkadaşlar şey yapacağım ya. Böyle diyelim bir tane daha kişi çağırdım ya. Burada bir arkadaşınla oyna kısmı var arkadaşlar. Durun bir buradan da hemen bir lichess'e gireyim arkadaşlar. Bir dakika. Gideyim burayı kapatayım. Bakın şurada bir arkadaşın oyna var. Böyle gidiyor, puansız mı? Basıyoruz mesela beyaz olmak istediğiniz. Buraya arkadaşınızın adını yazıyorsunuz. Öylesine bir yazayım. Yok. Evet arkadaşlar böyle. Ama şu anda bakın çevrimçi olmadığı için yok. Bu Cal Kazan benim tür arkadaşım arkadaşlar. Veya arkadaşlar bu, bakın burada bun, bunları oynayabilirsiniz. Bakın şurada size taşları öğrettikten sonra eğer Lichess oynuyorsanız şu sizin için çok iyi olur. Bakın şurada bu günün bulmacaları var böyle. Tabi bunu da kaç video sonrası şey yapacaktım da şimdiden yapayım dedim. Çünkü sizinle bunları da çözeceğiz arkadaşlar. Gideceğiz böyle büyük kişilerin, böyle ustaların maçlarını böyle izleyeceğiz arkadaşlar. Yorumlar yapacağız. Özel maç yapılabilir. Neyse şurada arkadaşının oyna kısmı var arkadaşlar. Bir gün eğer çevrimiçi olan birisi varsa arkadaşım arkadaş arkadaşlar hemen onunla beraber böyle bir video için gösteririm o şeyleri. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz da bu kadardı. Like atıp ve abone atarsınız ve like atıp ve abone olursanız <laughs> çok sevinirim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.